İçimden bir ses oğlumun yaşadığını söylüyor. Bu törenin gerçekleşmesine izin verme Tanrım. Lütfen törenin tamamlanmasını engelle. Bir anne çaresizce sana yalvarıyor.
Neden trafik böyle sıkışık? Çatri Prasad.
Anne dur. Anne, lütfen töreni durdur. Bu tören gerçekleşemez yoksa çok büyük bir günah işleyeceksin.
Ne saçmalıyorsun?
Anne kalbi. Bir annenin kalbi hiçbir zaman yanılmaz. Senin oğlun yaşıyor. Rakşam hala hayatta.
Savi yine bizim bütün planımızı mahvedecek. Dimpi hayatım neredesin? Çabuk gel.
Dalga mı geçiyorsun? Yoksa teselli etmek için mi böyle diyorsun? Bu yüzdense hiç doğru değil. Şaka yapmanın vakti değil. Öyleyse çok kızarım.
Anne yalan söylemiyorum. Ne şaka yapıyorum ne de teselli ediyorum. İnan bana, Rakşam hala hayatta.
Saçmalamayı bırak artık Savi, tamam mı? Bu konuşmaların yüzünden annem Rakşam'ın hayatta olmadığını bir türlü kabullenmek istemiyor.
Çünkü o çok...
Bekle Nityam. Savi'nin söyleyeceklerini dinle. Savi, Rakşam'ın hayatta olduğundan nasıl emin oldun?
Size yalan söylemiyorum. Elimde kanıt var. Bu mektup. Bunu oku anne, anlayacaksın.
Anne, ben bir gün mutlaka sana döneceğim. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Oğlun Gattu. Bunu Gattu yazmış değil mi? Bak Nityam, bu onun el yazısı. Ben biliyorum. Benim Gattum yaşıyor. Udi, Taşme. Bakın, Himeş bak. Baba, oğlum. <laughs> Oğlum, benim oğlum, benim oğlum hayatta. Bana mektup yazmış. Oğlum hala yaşıyor. Nutan bak, bu Gatu'nun el yazısı. Eskiden de hep böyle yazardı. Rakşam yaşıyor hayatta.
Evet.
Gridar bak. <laughs> Rakşam hayatta. Rakşam hayatta. Yüce Tanrım, sen benim dualarımı kabul ettin. Bugün tam günah işlemek üzereydim. Ama beni durdurdun. Sen bana yeniden bir hayat bağışladın. Benim Rakşam'ım hayatta.
Bu sözlerine nasıl inanabilirim Savi? Sen öyle diyorsun diye bunu Rakşam mı yazmış oldu ve sihirli bir şekilde sana ulaştı, öyle mi?
Neler söylüyorsun Nityam?
Sihirli değil Bay Dalmia. Ben son birkaç gündür ona ulaşmaya çalışıyordum. Bay Saçin'den bile yardım aldım.
Saçin Keydia, özel dedektif olan benim kiraladığım kişi.
Evet Bay Dalmia. Ama yardım etmeyi reddetti. Çünkü senin bundan haberin yoktu. Bunu öğrendiğinde vazgeçti.
En azından dürüst. Senin gibi değilmiş.
Ama pes etmedim Bay Dalmia. Kararlıydım. Bunu araştırdım. Ve birçok kişiyle iletişime geçtim. Belki bu yüzden Rakşam onu aradığıma dair bir şeyler duymuştur. Ve mektubu da o yüzden yollamıştır. Anneme hayatta olduğunu göstermek istemiştir. Bu yüzden töreni durdurun.
Eğer Rakşam hayattaysa niye mektubu kendi getirmedi? Niye yolladı? Onu görmekten daha büyük kanıt ne olabilir ki?
Bu mektubu sana tek bir şartla veriyorum. Vakti gelmeden kimseye benden bahsetmeyeceksin. Hiçbir şeyi bilmeyecekler. Ne adımı ne adresimi. Hiçbir şeyi.
Sana yemin ederim Şivam, masum olduğunu bütün herkese kanıtlayana kadar kimseye bir şey söylemeyeceğim.
Söyle Savi Goyal, neden buraya gelmedi?
Bunu bilmiyorum Bay Dalmia. Ama onun şimdi karşınıza çıkmamasının çok büyük bir nedeni var. Ama o bir gün mutlaka gelecek.
Nityam, Savi'ye neden öfkeleniyorsun? Rakşam yaşıyor. Bu yeterli değil mi? Lütfen affet onu.
O bir korkak anne. Ona ihtiyacımız olduğu anda bizi terk etti ve bir daha geri dönmedi. Şimdi sadece bu mektup yüzünden yaşadığına mı inanayım? Anne,
Bu mektuptan ziyade inandığım başka bir şey var. O da kan. Görüyorsun değil mi? Bu kanı Gattu verdi. Ben onun hayatta olduğuna inanıyorum. Ben inancıma güveniyorum. Kağıt parçasına ihtiyacım yok. Savi, hep hayal kırıklığı içinde boğulmuştu. Ve sen, sen benim hayatıma umudu geri getirip mutlu ettin. Yaşamak için bir nedenim oldu. Artık buna ihtiyacım yok. Yemin et. Bundan sonra benden abin için tören yapmamı istemeyeceksin. Ayrıca onu bulmama yardım edeceksin. Ona olan nefretine bir son verip kalbinde ona bir yer açacaksın. Benim üstüme yemin et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.